Sayın 23. dönem milletvekilimiz, İl Genel ve Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım, AK Parti İlçe Başkanım, Belde Belediye Başkanı arkadaşım, sivil toplum örgütlerinin değerli yöneticileri, çok kıymetli muhtarlarımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Çanlılar. Ben de öncelikle hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyor ve Çan Belediyesi Hayvan Pazarı ve Et Entegre Tesisi temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, bugün yine bir cuma günü bakın ve cuma namazından sonra yine burada bir temel atma programıyla tekrar beraberiz. Bu artık geleneğe dönüştü. 3 aydır her cuma ya bir açılış yapıyoruz ya da bir temel atıyoruz. Tabii temel atmanın bakın insanlar üzerinde kötü bir etkisi var. Şöyle ya temel atılır seçimden önce sonra unutulur derler ya. Biz bakın burada öyle olsun istemiyoruz. Zaten hiçbir işimizde bunu yapmadık. Ve altına da yazdık bakın. 3 ay sonra buradaki tesis bitecek ve inşallah açacağız. Böyle boş bir temel değil bu. Onu özellikle vurgulamak istiyorum ben. Evet, yine konuşmamıza başlamadan önce de bugün Sayın Kaymakamımız aramızda. Çan'a yeni atandı. Ben hem kendisine hem de Çan halkına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tekrar Çan halkı adına hoş geldiniz diyorum Sayın Kaymakamım. Evet, entegre ile ilgili teknik bilgilere başlamadan önce arkadaşlar ben özellikle yapılan işlerle ilgili çok kısa bir özet geçeceğim. Çünkü artık bizim tarzımızı da öğrendiniz. Biz mesela basın yoluyla bize sorulan hiçbir soruya cevap vermiyoruz. Sadece sizinle buluştuğumuzda cevap veriyoruz. Bugün yine buluştuk ve Çan'da olanlarla ilgili size bilgiler vereceğiz. Bakın yaz ayında olanlardan sadece bahsedeceğim. Geçmiş 4 yıldan değil. Altyapı dedik. Şu anda altyapıda çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. İşte Fatih Mahallesi'nde, Cumhuriyet Mahallesi'nde yine yollar dedik. İşte çoğu yere sıcak asfaltımızı döktük ve altyapısı tamamlanan yerlere de parke döşemeye devam ediyoruz. Mesela önümüzde ne var? Lisenin oradan başlayıp TK'ya kadar olan yere başlayacağız inşallah şimdi. Sonrasında da Kalebodur Caddesi'ne. Sadece doğalgazla ilgili bu açıklamayı da yapmayı özellikle istiyorum ben. Çünkü o konuda mesela bize eleştiriler de var. Niye doğalgaz döşenmiyor? Bakın doğalgaz döşeme işi Çan Belediyesi'nin işi değil. Çan Belediyesi'nin sadece şöyle bir görevi var. Doğalgaza nereye izin verirse doğalgaz firması oraya girer. Ve biz doğalgazcılara, belki buradadır İbrahim Bey, ben hep şeyi söylüyorum. Çan'da vatandaşın istediği her yere girin. İşte yol bozulmuş, bunu siz düşünmeyin, biz yaparız diyoruz. O anlamda doğalgaz, doğalgaz firması ile ilgili bir durum. İnşallah onlar da bu sene 11 kilometrelik bir yatırım yapacaklar. Ve Çan'da da şu anda %60'ları geçtik bakın doğalgaz abone anlamında. İnşallah bu sayı daha da artar ve Çan'daki herkes bu nimetten faydalanır. Özellikle bu açıklamayı yapmaya uygun gördüm ben. Yine termal otelle ilgili şu anda termal otelimizin inşaatı tamamlandı.
İş boyası, kapısı hepsi bitti. Tefrişat ihalesine çıktık. 2 ay sonra da inşallah tefrişatı tamamlanacak ve muhtemelen yıl başında öyle diyelim termal oteli de açacağız ve sizlerin hizmetinize sunmuş olacağız. Evet, bunlar bakın sadece bu yaz ayında yapılan şeylerdi ve bunlar ciddi maliyetli işler. İşte altyapı yollarıyla beraber 20 trilyonluk bir işti. Termal otel yaklaşık 15 milyonluk bir işti. Bunlar sadece yazın olanlar. Ve biz sadece sosyal belediyecilik anlamında yapılanları saymıyoruz bile bakın. İşte Ramazan etkinliklerini çok güzel geçirdik. İşte Çan Belediyesi pehlivan güreşleri yaptık, yağlı pehlivan güreşleri. Hala TRT'yi izleyin. Hep bizim güreşlerimizi verir bakın. Bu Çan'ın adının duyulması anlamında önemliydi. İşte örneğin bugün 6.30'da yine bir programımız var. Yaklaşık şu ana kadar 6.000 yavrumuzun faydalandığı yaz spor okullarının kapanışını yapacağız. Yani Çan'da sosyal belediyecilik anlamında da çalışmalarımız son gaz devam ediyor. Bakın biz 2009 yılında sarı bir kitapçığımız vardı. Bizi takip edenler çok iyi bilir. Öyle değil mi? Ve o sarı kitapçığın üzerinde bir rakam vardı. Biz şöyle demiştik. İnşallah sizler bize oy verirseniz, bize bu görevi layık görürseniz biz 41 tane söz veriyoruz demiştik size. Öyle değil mi? Şimdi genelde muhalefet kitapçığı çıkarır ya, söz verilen kitapçığı. Şu anda bakın biz kitapçığı dağıtsak o 41 projenin 41'ini de yaptığımızı göreceksiniz. En son bu vardı. Allah'a şükürler olsun ki bu da şu anda tamamlanıyor. Ve rakamsal olarak söylersek bakın, kıyas bir şeylerin anlaşılması anlamında önemlidir ya. Mesela son 20 yılda, bu rakam otursun diye özellikle söylüyorum ben. Son 20 yılda Çan Belediyesi'nin Çan'a yaptığı yatırım 36 trilyon 20 yılda. Bizim 5 yılda Çan'a yaptığımız yatırım 80 milyon, 80 trilyon yani. Bakın 5 yıl nere, 20 yıl nere, 36 trilyon nere, 80 trilyon nere. Yani fark ortada. Bunu da anlaşılsın diye hep diyoruz. Hani bir şarkı vardı ya, seçimlerde hep dinledik. İşte arada fark var, fark var söylüyordu bir parti. İşte aradaki fark da bu. 36 trilyon, 80 trilyon. Yani biz sadece işte konuşup şunu yapacağız, bunu yapacağız gibi bir siyaset anlayışımız yok. Sizin desteğinizle, hükümetimizin desteğiyle, milletvekillerimizin desteğiyle Çan'da Allah'a şükürler olsun ki güzel şeyler oluyor. Bu bizi sevindiren de şu, bazen mesela diğer partilerden arkadaşlar da çıkıp geçen mesela CHP'de siyaset yapmış biri bana şunu söylüyor, çok mutlu olduğum için burada aktaracağım. Ya biz 20 yıl ne yapmışız burada diyor. Çan'da ne yapmışız başkanım diyor. Bakın bunun farkına varmaları güzel. Şeyler var, eleştiriler var vesaire. Bir de seçim ortamı yaklaşıyor şu anda. Herkes bir şeyler söylüyor bakın. Bunları söylerken de ben bir taktik de vermek istiyorum onlara. Geçen mesela bir partinin Belediye başkan aday adaylığı açıklaması oldu. İsmini söylemeyeyim. Aday olan arkadaş şunu söylemiş bakın. Biz Çan'ı AK Partililerden kurtaracağız demiş. Bakın bu çok çirkin bir ifadedir biliyor musunuz? Biz mesela şunu demiyoruz bakın. Biz Çan'da AK Partili, CHP'li, MHP'li hiç önemli değil. Biz herkese hizmet edeceğiz diyoruz ve 5 yılda bunu yaptık. Çan'a hizmet edeceğiz dedik biz. İnşallah bundan sonra da hizmetlerimiz devam edecek. Dediğimiz gibi şu anda Çan'ı gezdiğinizde Çan'ın şantiyeye döndüğünü görüyorsunuz. 2 ay içinde hem altyapıyı hem yolları inşallah toparlayacağız ve kışa şehri güzel bir şekilde sokacağız. Bir de şunu da özellikle ben vurgulamak istiyorum bakın. Bugünkü yatırımla ilgili Suat Bey az önce konuşmasında belirtti. Ben kendisine de çok teşekkür ediyorum. Çan'a böyle güzel bir yatırım yaptığı için. Burası bakın 7000 metrekare inşaat alanı ve 4800 metrekare hayvan pazarıyla yaklaşık 11.000 metrekarelik bir alana sahip bir tesis olacak. Ve bu bölgenin en iyi et entegre tesisi olacak. Mesela Marmara bölgesinde buna benzer 5-6 tane yer var. Bursa'ya kadar böyle bir yer yok. Belki bu sektörden uzak olduğunuz için, mesela hayvancılıkla uğraşanlar bilir, kesim yapacağı zaman buradan Gönen'e giderdik biz, öyle değil mi? Biga'ya giderdik. Şu anda oradakiler buraya gelecek bakın. Burasını kullanacaklar, Çan'a gelecekler. Ve yine burada ayda 3000 büyükbaş ve 6000 küçükbaş hayvan kesimi yapılabilecek. Böyle bir tesis bakın. Yine dünya standartlarında soğuk hava deposu olan, et işleme ünitesi olan ve çevrecilik anlamında duyarlılığımızı gösterme açısından da biyolojik arıtması olan böyle güzel bir tesise inşallah Çanlılar kavuşmuş olacak. Ve sloganımız da şu bakın, bu bölgede hayvancılığın kalbi Çan'da atacak diyoruz. Bunun Çan'a getirisi ne? Yaklaşık burada 1-1,5 trilyon para döngüsü olacak. Öyle değil mi Suat Bey? Ve bu para Çan'da dönecek bakın. Sıcak para girecek Çan'a. Bunun lokantacıya da, sanayi esnafına da, herkese bir şekilde getirisi olacak. İşte biz yatırımcıya böyle bakıyoruz bakın. Biz Suat Bey'e kendimiz gittik değil mi Suat Bey? Dedik ki gelin Çan'a yatırım yapın dedik. Biz sizin önünüzü açalım dedik. Çünkü şunu biliyoruz. Çan'ın uzun yıllar önü kapanmış arkadaşlar. Nasıl kapanmış? İşte rektör hoca Çan'a gelmiş, belediye başkanı bulamamış, öyle değil mi? Biz ne yaptık? Şu arkada 100 dönüm yeri üniversiteye tahsis ettik bakın. İşte şu anda böyle bir belediyecilik anlayışı var Çan'da. Evet, et entegre bunlardan biriydi. O anlamda tekrar ben yatırımcımıza çok teşekkür ediyorum. Çan'a böyle bir yatırım yaptığı için.
Bunun ötesinde bakın bizim dedik ya hayal edemeyeceklerin ötesinde Çan'la ilgili düşüncelerimiz var. Neydi? Gelecekten de biraz bahsedelim. Mesela bizim mücavir alan projemiz vardı. Hatırlarsanız Cumhuriyet Mahallesi'nde altyapının temelini atarken ben şunu söylemiştim. Çalışıyoruz, son noktaya gelmek üzereyiz diyoruz. Bakın mücavir alanda son noktaya gelindi ve şu anda Etli'ye kadar olan bölgenin sağı Çan Belediyesi mücavirine girdi. Bu Çan için çok büyük bir olay bakın. Bu ne zaman anlaşılacak biliyor musunuz? 5 yıl sonra oradan otoban geçtiğinde birileri diyecek ya o zamanki yönetim, ki inşallah yine biz oluruz, Çan'ın geleceğini görmüşler ve Çan'a böyle büyük bir yatırım yapmışlar diyecek. Yani bundan sonra bir yatırımcı gelmek istediğinde biz Çan Belediyesi olarak buyurun size yüzlerce dönüm arazi diyebileceğiz. İşte Çan'ın önünü açmak bu. Biz bakın kısa dönemli projelerle çok uğraşmıyoruz. İşte seçime girerken böyle altyapıya girmek hep söyledik ya, cesaret ister. Ama bizim şu derdimiz yok bakın. Bu da şey değil. Enaniyet gurur olarak görülmesin. Siz takdir ederseniz, sizden önemlisi Allah nasip ederse, siz takdir ederseniz biz göreve devam etmek istiyoruz. Ama biz bakın Çan'ın geleceğine imza atmak istiyoruz. Çan'ın geleceğine hizmet etmek istiyoruz. Dönemlik düşünüp işte seçime doğru şunlar şunlar yapılmalı, böyle bir stratejimiz yok. Bunu fark etmişsinizdir. Öyle olsaydı dediğimiz gibi çok sıkıntılı bir altyapıya seçime 6 ay kala giren bir belediye başkanına bakın çok akıllı demezler, öyle değil mi? Ama biz bir dönemlik düşünmüyoruz bakın. Çan'ın geleceğini düşünüyoruz. 100 yıl Çan altyapı konuşmasın istiyoruz. Biz olalım ya da olmayalım. Kime nasip olur o önemli değil. Ama 100 yıl Çan altyapı konuşmasın. İşte burada 5 trilyonluk gibi bir yatırım Çan'a gelsin. Çan'a Kocabaş Çayı'nın ıslahı yapılsın. Bakın geçerken görüyorsunuz. Havaalanı gibi açıldı orası, öyle değil mi? Ve Çan'a geçen hafta Sayın Bakanımız geldi. Ya şunu söyleyeyim ben. Önceden Çan'da siz Cumhurbaşkanı, Başbakan, Bakan görüyor muydunuz arkadaşlar? Bakın son bir yıl içinde Çan'a Cumhurbaşkanımız geldi, öyle değil mi? Başbakanımız geldi ve bakanlarımız geldi. İşte Çan'ın kıymeti bu arkadaşlar. Ben özellikle bu hizmetlerin gelmesinde sayın milletvekillerimize, Müjdat abimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü hükümetin yanımızda olan desteğini hep hissediyoruz bakın. Bu bizi güçlü kılıyor. Ve bunun ötesinde de sizin bize olan bu desteğiniz, mesela bugün şehirden uzak bir yerde açılış yapıyoruz ve bu kadar insan buraya teşrif ediyor. İşte sizler var olduğunuz sürece emin olun biz de gece gündüz Allah'ın izniyle sizlere hizmet edeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Evet, velhasıl biz yaptıklarımızla karşınıza çıkacağız. Somut projelerle çıkacağız. Verdiğimiz sözleri yerine getirmiş olarak inşallah 6 ay sonra karşınıza çıkacağız Allah ömür verirse. Çünkü şöyle bir şey var bakın, atalarımız der ya, insanlar başaklara benzer, içleri boş iken başları havadadır. Bakın bir daha söylüyorum. İnsanlar başaklara benzer der ve başakların içi boş iken başı havadadır der. Ama doluyken başı öndedir der. Şimdi birileri atıp tutuyor ya işte o olacak, bu olacak. Bakın bizim böyle bir şeyimiz yok. Somut bir şekilde size seçimde 41 söz verdik ve 41 sözü yapmış olarak karşınıza çıkıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Ve herkesten biz şunu bekliyoruz. Çan'a katkı sağlamalarını. Diğer muhalefetteki partilerden de bunu bekliyoruz bakın. Az önce dedim ya, bu da onlara taktik verme aslında. İşte Çan'ı AK Partililerden kurtaracağız. Çan'da binlerce AK Partili var ya ve insanları böyle bölüştürmek tehlikeli de bir şeydir bakın. Biz Çan'ı işte CHP'lilerden, MHP'lilerden kurtarmayacağız bakın. Biz Çan'da CHP'lilere de, MHP'lilere de, AK Partililere de hizmet edeceğiz. Sadece o zihniyetten kurtardık zaten 5 yıl önce, öyle değil mi? Çünkü biz şuna inanıyoruz bakın, Çan geliştiği zaman bunun herkese, her partiliye faydası var. Ve bizim de sevdamız Çan'a ilişkin, Çan'ın gelişmesine ilişkin. İnşallah sizin de bize bu desteğiniz olduğu sürece biz Çan'da bunları yapmaya devam edeceğiz diyoruz. Ve bakın katkı beklememizi de şöyle bir hikaye anlatıp konuşmamı bitireceğim. Bakın bir tane usta bir ressam varmış. Yanında da bir çırağı varmış. Çırağı bir gün gelmiş ustaya, hocasına şöyle demiş. Ben artık piştim demiş. Tamam bitti. Ben ressam oldum demiş. Sizin gibi usta oldum demiş bu konuda. Hocası da demiş ki son yaptığı resmi demiş, anlayacağız demiş şimdi usta olup olmadığını. Son yaptığı resmi demiş al götür şehrin merkezine koy o tuvali. Yanına da boya ve fırça koy demiş. Altına da not yaz demiş. Bu resme katkı sağlamak isteyenler buyursun. Tuval orada, resim orada, boya orada, fırça orada. Ve bekle demiş birkaç gün. Birkaç gün geçmiş bakın, resme katkı sağlayan yok. Boya da duruyor, fırça da duruyor, resimde bırakıldığı gibi duruyor orada. Sonra gelmiş hocasına demiş ki hiç kimse katkı sağlamadı. Peki demiş, o zaman yine aynı resmi koy, boyayı koy, fırçayı koy. Bu sefer nota şöyle yaz demiş. Eksik gördüklerinizin üzerine çarpı koyun. Bir saat içinde resim kalmamış. Herkes kırmızı çarpıyı koymuş. Bakın biz Çan'a katkı bekliyoruz. Bize bu aslında anlamlı bir hikayedir bakın. Anlamlı bir hikayedir. Biz şunu bekliyoruz. Çan'a şunu yapacağız değil.
Çan'a şöyle bir katkı sunacağız diye. Bizim istediğimiz bu. Ve o anlamda bizde gördüğünüz eksikleri bize de iletin. Ben bunu her konuşmamda söylüyorum. Bakın biz çok iyiyiz, çok hoşuz, çok büyük şeyler yapıyoruz değil. Biz karınca kararınca sizlerin desteğiyle, hükümetin desteğiyle Çan'a hizmet etmeye çalışıyoruz. İlla ki kusur ve eksiklerimiz vardır. O anlamda da Çan'da bizim kapımız, gönlümüz, telefonumuz herkese açık. Gelin bizi uyarın. Çan için bir projeniz varsa, Çan için düşündüğünüz bir şey varsa hep birlik yola çıkalım ve Çan'a güzel hizmetler edelim. Bizim Çan'da herkesten beklediğimiz bu. Evet. Ben bugün özellikle buradaki bu sıcağa rağmen katılımınızdan dolayı sizlere tekrar çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımıza tekrar Çan'ımıza hoş geldiniz diyorum. Ve Suat Bey'e, Kalfaoğlu Et'e de Çan'a böylesi güzel ve büyük bir yatırım yaptığı için çok teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.